Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cassiopeia'nın Yıldız Yolculuğu serimizin ikinci bölümündeyiz. Bölümümüzün ismi Liderliğin İlk Adımları. Cassiopeia sabahın erken saatlerinde Mars'ın soğuk havasında eğitim merkezine yöneldi. Nym onun yanında küçük adımlarla yürüyor, Mars'ın kızıl kumlarına ayak izlerini bırakıyordu. İkisi de yeni bir dünyanın kapılarını aralamak için hazırdı. Mars Eğitim Merkezi, yıldızlar arası yolculuğa hazırlık için her şeyden önce bir test alanıydı. Ancak sıradan bir yer değildi. Nanoseramikten yapılmış duvarları Mars'ın sert şartlarına kafa tutuyor, içerideki en ileri teknolojileri koruyordu. Holo ekranlar, sanal gerçeklik simülatörleri ve yerçekimi kontrol odaları yeni kolonistlerin her türlü senaryoya hazırlanmasını sağlıyordu. Eğitim merkezi aynı zamanda Mars'ta bulunan nadir bitkilerle süslenmiş bir iç bahçeye sahipti. Bu bahçe hem ekosistem simülasyonları için hem de uzun süreli uzay yolculuğunda psikolojik rahatlama sağlamak için tasarlanmıştı. Duvarlar Mars'ta keşfedilen minerallerin ışıltısıyla süslenmişti. Her biri adeta bir sanat eseri gibiydi. Giriş kapısının üzerinde antik bir dilde "Yıldızlar eğilim gösterir ancak yazmaz" anlamına gelen, kolonistlerin kaderlerini kendilerinin yazabileceğini vurgulayan bir mesajdı. İlk gün Cassiopeia ve diğer adaylar eğitimde şu dersleri aldı. Cassiopeia ve diğer adaylar uzay gemisi navigasyonu konusunda derinlemesine bilgiler aldılar. Yıldızların konumlarını öğrenerek bu bilgileri geminin yönlendirilmesinde nasıl kullanacaklarını anladılar. Holografik simülatörlerde geminin kontrol sistemlerine hakim olmayı öğrendiler. Acil durumlarda nasıl manevra yapılacağı, otomatik pilotla nasıl senkronize olunacağı konusunda pratik yaptılar. Atmosferik giriş prosedürleri bir başka kritik konuydu. Adaylar farklı gezegenlerin atmosferlerine girerken karşılaşacakları ısı, sürtünme ve aerodinamik güçleri anlamaya çalıştılar. Gerçek zamanlı simülasyonlar onlara gezegen atmosferine güvenli bir giriş için gerekli manevraları öğretti. Düşük yer çekiminde hayatta kalma zorluklarına da hazırlanmaları gerekiyordu. Uzun süreli düşük yer çekiminde vücutlarının nasıl etkileneceği, bu etkilerle nasıl baş edecekleri üzerine dersler aldılar. Simülasyon odasında neredeyse sıfır yer çekimine yakın ortamlarda hareket etmeyi ve özel tasarlanmış araçları kullanmayı öğrendiler. Kriz yönetimi ise bu eğitimlerin belki de en önemli kısmıydı. Yangın, patlama, oksijen kaçağı gibi acil durumlar için protokoller öğrendiler. Cassiopeia bir simülasyonda geminin oksijen sisteminde bir arıza olduğunda ne yapacağını öğrenirken, Nym onun yanında sanki bu yeni bilgileri de sezgisel olarak öğrenmeye çalışıyordu.
Nym'in kristali bu öğrenme sürecinde hafifçe parıldıyor, Cassiopeia'ya psişik bir destek sağlıyordu. Ayrıca psikolojik hazırlık için uzun süreli izolasyonda ekip moralini yüksek tutma, stres yönetimi ve grup dinamiklerini anlama dersleri aldılar. Kriz yönetimi derslerinin birinde eğitmenlerden biri, eski bir astronot olan Kaptan Elara, adaylara kendi deneyimlerinden bir hikaye anlattı. Kaptan Elara, sesinde dramatik bir tınıyla, "Bir zamanlar benim de ilk görevimde, ekibimle birlikte bir asteroid kuşağından geçiyorduk. Geminin koruyucu kalkanları beklenmedik bir asteroid saldırısına karşı yetersiz kalmıştı. Geminin oksijen üretim sistemi arızalandı ve kısa sürede kritik bir seviyeye düştü. Hızlı düşünmek ve hareket etmek zorundaydık ama panik bazı ekip arkadaşlarımı felç etmişti. Ben o an liderlik ederek acil durum protokollerini uyguladım. Yedek oksijen kaynaklarını devreye aldım ve hasarlı sistemi kapatarak hayatta kalma şansımı arttırdım." Cassiopeia ve diğer adaylar Kaptan Elara'nın sözlerine odaklanmıştı. Ama diye devam etti Elara, gözleri uzaklara dalarak. Bu hızlı müdahaleye rağmen ekibimden bir arkadaşım paniğin pençesinde oksijen maskesini doğru takamadı ve oksijen yetersizliğinden hayatını kaybetti. Bu olay bana acil durumlarda soğukkanlılığın, ekip çalışmasının ve her an hazırlıklı olmanın önemini öğretti. O gün hem bir lider hem de bir arkadaş olarak ne kadar eksik olduğumu anladım. Hikaye dramatik bir sessizlikle sona erdi. Cassiopeia bu hikayeden liderlik sorumluluğunun ne kadar ağır olduğunu ve acil durumların nasıl yönetilmesi gerektiğini daha iyi anladı. Bu hikaye onun için eğitimin sadece teorik değil, aynı zamanda duygusal bir boyutunu da gözler önüne serdi. Eğitim sürecinin ikinci haftasında gruplara ayrıldılar ve her grup bir uzay görevini planlamakla görevlendirildi. Cassiopeia doğal olarak liderlik rolünü üstlendi. İlk başta grup içindeki bazı üyeler onun gençliği ve tecrübesizliği üzerinden liderliğine şüpheyle yaklaştı. Ama Cassiopeia, Marco Polo'nun stratejilerinden ve keşif ruhundan esinlenerek herkesin fikrini dinleyerek planı kusursuzlaştırmayı başardı. Bu süreçte gruplarından birinde Lyra adında biri vardı. Bilim insanı, gezegenlerin ekosistemlerini anlamaya adanmış bir kişi. Lyra kısa boylu, keskin zekalı ve gözlerinde bilimsel merakın ışıltısı olan bir genç kadındı. Saçları Mars'ın tozlarıyla karışmış gibi kahverengiydi. Her zaman bir not defteri ve kalemle dolaşır, her şeyi kaydederdi. Onun için bilim sadece bir meslek değil, bir yaşam tarzıydı.
Bir grup arkadaşı, Cass bu planın işe yaraması için daha çok insan gücüne ihtiyacımız var dediğinde, Cassiopeia hemen devreye girerek o zaman geminin otomatik sistemlerini daha verimli kullanmalıyız. Ursa sen bu konuda ne düşünüyorsun diye sordu. Ursa, karanlık bir gülümsemeyle bunu yapabilirim ama bu geminin enerji dengesini değiştirebilir diye yanıtladı. Cassiopeia'nın liderlik potansiyelini test eden bir cevaptı. Cassiopeia bu soruna karşı öyleyse enerjiyi yönetmek için yedek güç kaynaklarını da dahil edelim. Bu uzun vadeli bir çözüm olmasa da görev süresince bizi idare eder diyerek hem teknik bilgiye hem de anlık problem çözme yeteneğine sahip olduğunu gösterdi. Nym, Cassiopeia'nın yanında onun bu kararını hissetti. Kristali hafifçe parıldadı. Sanki bu kararın doğruluğunu onaylıyordu. Cassiopeia bu psişik dokunuşu hissettiğinde içsel bir huzur duydu. Kararının doğru olduğuna dair bir teyit. Ursa, Cassiopeia'nın bu cevabına bakarken bir an için geçmişin gölgesiyle doldu. Bunu söylemek kolay ama uzayda her şey planladığın gibi gitmeyebilir dedi Ursa, elinde küçük bir uzay gemisi parçası tutarak. Bu annemin diye devam etti. Onlar benden önceki kuşaktan, Mars'ın ilk yerleşimcilerindendi. Bir kaza. Onları bana bıraktı. Ama bana bıraktığı en büyük şey uzayın tehlikelerine dair bilgi ve saygı oldu. Cassiopeia Ursa'nın yanına oturdu. Nym de onların arasına yerleşti. Ne oldu Ursa diye sordu Cassiopeia sesinde bir üzüntüyle. Ursa bir an sessiz kaldı. Ailem yeni bir koloni kurmak için yola çıkmıştı. Gemi Mars yörüngesindeyken ani bir güneş fırtınası geminin sistemlerini alt üst etti. Kalkanlar dayanamadı. Elektrik sistemleri çöktü ve Ursa'nın sesi titredi. Yardım ulaşana kadar hayatta kalanlar çok azdı. Ben o zaman çocuktum. Mars'ta kalmıştım. O günden sonra uzay gemilerinin nasıl çalıştığını, nasıl korunabileceğini öğrenmeye adadım kendimi. Cassiopeia elini Ursa'nın omzuna koyarak "Üzgünüm Ursa. Bu yüzden senin bu kadar bilgili olduğunu anlıyorum şimdi. Belki de bu yolculuk onların anısına bir saygı duruşu olabilir" dedi. Ursa Cassiopeia'ya baktı. Gözlerinde bir kararlılık parıldayarak belki de ama aynı zamanda bu yolculuk karanlığın ne kadar derin ve tehlikeli olduğunu hatırlatıyor. Ben bu karanlığı aydınlatmak, kontrolünde olmayan şeyleri bile kontrol altına alabilmek için buradayım. Nym bu anı hissederek Cassiopeia'nın aklına arkadaşlık ve destek karanlığı aydınlatmanın en iyi yolu diye bir düşünce yerleştirdi. Cassiopeia, Nym'in bu psişik mesajıyla Ursa'ya daha çok destek olması gerektiğini anladı.
Bu diyalog Cassiopeia'ya Ursa'nın sadece teknik bir uzman değil, aynı zamanda yitirdiği ailesinin mirasını taşıyan ve belki de onları kaybettiği karanlıkla yüzleşmeye çalışan biri olduğunu gösterdi. Bu anın ardından grup planlarına geri döndü. Lyra, enerji dengesi konusuna açıklık getirmek için söz aldı. Ve unutmayın, enerji dengesini korurken yeni gezegenimizdeki doğal kaynakları da dikkate almalıyız. Enerji tüketimimiz yaşam alanımızın sürdürülebilirliğini etkileyecek diye ekledi. Ekosistem bilincini herkese hatırlatarak. Ursa gizemli bir edayla, "Peki bu senin liderlik tarzın mı Kes? Her şeyi kontrol altında tutmak?" diye sordu. Cassiopeia gülümseyerek, "Hayır, her şeyi kontrol altında tutmak değil, herkesin katkısı ile ilerlemek. Her birimiz bu yolculuğun bir parçasıyız. Hem Mars'ta olduğumuzdan daha mı kötü bir yere gidebiliriz ki?" diye espri yaptı. Lyra gülümseyerek, "Evet ama burada bile suyumuzun yarısını kumla paylaşıyoruz" dedi. Eğitimin stresini biraz olsun azaltarak. Bu süreçte diğer adaylar Cassiopeia'nın liderlik yeteneklerini fark etmeye başladı. Karar alma sürecindeki sakinliği, herkesin katılımını sağlama arzusu ve zorluklar karşısında esneklik göstermesi. Lyra'nın bilimsel yaklaşımı ve ekosistem analizi konusundaki bilgisi grup içinde değerini katladıkça katladı. Ursa'nın geçmişine dair bu küçük açılım onun karakterini daha karmaşık ve ilgi çekici hale getirmişti. Eğitim sürecinin sonunda büyük bir simülasyon, adayların tüm öğrendiklerini pratiğe döktükleri büyük bir testti. Cassiopeia liderliğindeki grup bu son sınavı başarıyla tamamladı. Her biri kendi alanlarında öne çıkmıştı. Ursa teknik bilgisiyle, Lyra ekosistem analizleriyle ve Cassiopeia liderlik ve koordinasyon kabiliyetiyle. Sonuçlar açıklandığında herkes heyecanla bekliyordu. Cassiopeia'nın grubu en yüksek puanı almış, yıldızlar arası yolculuk için seçilmeye hak kazanmıştı. Bu sadece bir başarı değil, aynı zamanda birlikte çalışmanın, desteklemenin ve birbirinden öğrenmenin gücünü gösteriyordu. Cassiopeia bu eğitim sürecinde yıldızların arasında kaybolmanın sadece fiziksel bir yolculuk olmadığını, aynı zamanda içsel bir keşif olduğunu anlamaya başladı. Nym, bu yolculukta her zaman ona destek olacak, Cassiopeia'nın kararlarını doğrulayacak ve içsel çatışmalarında ona rehberlik edecekti. Her gün onu yeni bir dünya kurma hayaline bir adım daha yaklaştırıyordu. Ancak bu başarı yolculuklarının yalnızca başlangıcıydı. Eğitim merkezinin çıkışında Cassiopeia ve ekibi bir mesajla karşılaştı. Hedefimiz yıldızların ötesinde ama yolculuk başladığında bazı gizemler de ortaya çıkacak. Bu sözler yeni bir bilinmezliğin, belki de Ursa'nın geçmişinden gelen karanlığın veya yeni gezegendeki sırların onları beklediğini ima ediyordu.
Arkadaşlar, ikinci bölümümüz burada son buldu. İkinci bölümü beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.